Ya bu parfüm koklamaya doyamayacağınız parfümlerden biri. Yani tarçın, vanilya, pralin. Bu gurman bir parfüm. Yani yemeyi isteyeceğiniz bir parfüm. Bu pralin aslında bu tatlılarda, çikolatalarda kullanılan bir ürün. Direkt pastane ürünü aslında. Dolayısıyla bu havayı veren de biraz bu oluyor. Arkadaşlar bence yani Parfums de Marly Althair'den bazı yönlerinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Koku benzerliği %90-95, %5'lik kesimde de bunun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bence kesinlikle orijinalini, normalde bunu söylemeyi hiç sevmiyorum ama orijinaline hiç gerek kalmayan bir parfüm. Benzer demiyorum yani aynı olduğunu düşünüyorum gerçekten. Bu bence gayet yenebilir bir vanilya olmuş. Arkadaşlar bu tatlı bir parfüm. Ya dediğim gibi pastane tatlarını andıran böyle vanilya, kek, pralin zaten bunları biraz şey yapıyor. Biraz bunları andıran bir parfüm. Normalde böyle aşırı gurman parfümleri de çok sevdiğim söylenemez. Ama bu gerçekten başarılı harmanladığını söyleyebilirim. Sonbahar, kış, hatta yaşadığınız yere göre ilkbahar. Arkadaşlar son derece başarılı bir parfüm. Ben de çok severek ve yani ilgiyle kullanıyorum. Son derece başarılı olduğunu düşünüyorum. Sizlere de öneriyorum.